65 milyon dolarlık servetini gerçekten cimriliği sayesinde mi yaptı? Annesine yaşlı akbili alması, LPG'li araç kullanması, taksi ücreti için yaptığı pazarlıklar. Bunlar ve daha fazlası gerçekten yaşandı mı? Küçük Emrah, 12 yaşında hayatımıza girdi gireli. Her zaman gündem olmasını bildi.
Helal ekmek güzel olur Cemile.
Son yıllarda zenginliği ve bu zenginliği nasıl elde ettiği mercek altında. Detaylar gerçekten de şaşırtıcı. Şarkıcı ve oyuncu Emrah henüz 12 yaşında şöhret oldu. Arabesk müziğin en damarlı örneklerinin bazıları onun sesinden yankılandı.
Ben nasıl, ben nasıl, ben nasıl güleyim?
Kendisine sürekli üzgün bir görüntü veren kaşlarıyla da akıllarda yer etti. Aslında çocukluğunda oldukça üzgün olduğu da bir gerçekti. 1,5 yaşında babasız kaldı, ailesi geçim sıkıntısını derinden hissetti. Şarkıları ve sonradan rol almaya başladığı filmlerinde de yoksulluk, zorluklar, acılar hep ön plandaydı.
Nasıl yaptınız bunu? Nasıl yaptın?
Bir noktadan sonra Küçük Emrah hem büyüdü hem de zenginleşti. Milyonlar satan albümleri ve gişe rekorları kıran filmlerinden payını aldı. Müzik türünü arabeskten pop'a çevirip daha da çok kazandı. Kendi çapında servet yaparken bir yandan da fazlasıyla tutumlu olduğuna dair haberler çıkmaya başladı. Hatta onun için düpedüz cimri bile dendi. Annesine yaşlı akbili aldığından, lüks BMW'sine LPG taktırdığından, DNA testiyle kabul ettiği oğlunun taksi ücreti için pazarlık yaptığından bahsedilir oldu. 100'den fazla dairesi ve Bodrum'da dev bir oteli olduğu da gündeme geldi. Bir yandan bunların abartı ve şehir efsanesi olduğunu söylese de Kenan Işık'ın sohbet programına katıldığında zengin ama tutumlu olmanın öneminden bahsetmekten de geri kalmadı. Küçük Emrah'ın tutumlu mu yoksa cimri mi olduğuna gelin siz karar verin. Yoksulluk, yokluk, babasızlık, zorluklar, bitmeyen dertler, tekrarlanan üzüntüler şarkılarının sözlerinden eksilmiyordu.
Halime kendim yanarım.
Bir yerden sonra aynı konuları içeren ve yürekleri dağlayan filmler yaptı. Albümleri ve filmleriyle milyonların sevgisini kazandı. Küçük Emrah büyüdü ve Emrah İpek oldu. Aslında İpek üvey ağabeylerinin soy ismiydi. Sonrasında 1,5 yaşındayken kaybettiği babası Elyasa Erdoğan'ın soyadını kullanmaya başladı. Bu değişimler ekonomik durumunda da yaşanıyordu. Acıların çocuğu, yoksulların sesi Emrah zamanla zenginleşti. Artık 50 yaşında milyonlarca doları olan bir sanatçı konumunda. Kimilerine göre serveti 65 milyon doları aşacak kadar büyük. Emrah'ın servetine yönelik iddialar arasında abartılı detaylar var. Örneğin İstanbul ve Bodrum'da sayıları yüzü bulan evi olduğu konuşuluyor. Öyle ki yalnızca aylık kira gelirinin 300 bin doları aştığı da söyleniyor. Çok sayıda villası ve arsası olduğu iddia edilen Emrah Erdoğan'ın İstanbul'da 20 dükkanı ve Bodrum'da 200 odalı bir oteli olduğu da yine gündemde. Yatırımlarından birisi de 5 milyon dolar karşılığı aldığı Twitter hisseleri.
Polat Towers'taki bir spor kompleksini 3 milyon dolara aldı. Yine aynı değerde bir deniz uçağı almışlığı da var. Ailesiyle birlikte magazin medyasından uzakta tatil yapmak için bu paraya kıyması aslında şaşırtıcı. Zira Küçük Emrah dendiğinde akla lüks için para harcamayan, tam tersine birçok orta halli vatandaştan daha çok tasarruf peşinde koşan bir kişi gözler önüne geliyor. Öyle ki Emrah için tutumludan ziyade cimri diyenler çoğunlukta. Bu yakıştırmayı da hangisi gerçek, hangisi abartı olduğu tam bilinmeyen olayları örnek göstererek yapıyorlar. Bir keresinde 2014 yılında annesi Ayten ve karısı Sibel ile Mahmutpaşa'da alışveriş yaparken görüntülendi. Bilenler bilir, Mahmutpaşa İstanbul'un en ucuz alışveriş imkanlarını sunan semttir. Emrah burada annesi ve eşi için kışlık giysiler aldı. O günlerde 8,5 aylık hamile olan Sibel Kirer'in vitrinden görüp beğendiği 35 liralık yüzüğü pazarlık yapıp 20 liraya alması da çok konuşuldu. Üstelik bir de bunu eşine doğum günü hediyesi diye yutturmuştu. Çiftin düğününe de Emrah'ın eli sıkılığı damga vurmuştu. Öyle ki sayıları ancak 70 olan davetlilere yemek servisi yapılmamış, sadece şarap ve kuru yemiş ikram edildiği iddia edilmişti. Düğünde canlı müzik için bütçe ayrılmadığından bir laptop bilgisayardan müzik yayını yapılmıştı. Haliyle düğün oldukça kısa sürmüş, konuklar pek de eğlenemeden evlerine dönmüştü. En azından Sibel Kirer'e bu yüzüğü pazarlıkla da olsa parasını verip de aldı. Zira önceki sevgililerinden Sinem Ayşe'nin iddiası Emrah'ın kendisine verdiği bir hediyeyi bedavaya getirdiğine yönelik. Sinem Ayşe, Emrah jest olsun diye dişlerimi yaptırmıştı. Bana bunu hediye ettiğini söyledi. Meğer parayı ödememiş iddiasında bulunmuştu. Emrah'ın parasının bir kısmını Vakıfbank'ın Esentepe şubesinde tuttuğu biliniyor. Öyle ki sık sık banka müdürünü ziyaret ederek faiz pazarlığı yaptığı anlatılıyor. Hatta şubeye gelmeden önce personele haber vermek için çağrı bıraktığı bile iddia ediliyor. Herhalde o dönemler kontörlü cep telefonu kullanıyordu. Onun parayla ilişkisi böyle olunca bu yönde şehir efsaneleri de aldı yürüdü. Annesi Ayten Erdoğan'a 65 yaş üstüne bedava yolculuk imkanı veren karttan çıkarttığı da söyleniyor. DNA testiyle kabul ettiği oğlu Tayfun'a bir ev ve bir miktar para karşılığı mirasından hak talep etmemesi için bir belge imzalattığına dair haberler çıkmıştı. İşte o Tayfun gazeteciler tarafından bir kafede garsonluk yaparken görüntülendi. Yine Tayfun'un kendisine gelmek için bindiği taksinin ücreti için de pazarlık yaptığı konuşulanlar arasında.
Hayatımda böyle bir şey olacağı hiç aklıma gelmezdi.
Peki sen dikkat etmedin. Hatırlamıyor musun sahiden?
Hayır, kesinlikle. Bana inan yani.
Ya hiç mi hatırlamıyorsun ya?
Sen bana inanmıyor musun?
Ben inanıyorum sana.
Bu kadar. Yani insanların da bana inandığına inanıyorum.
Ben inanıyorum.
Ve bundan dolayı da çok üzgünüm açıkçası.
Peki şeyi biliyorsun, %99.9 çıktı.
İşte ben sadece yargının sonucunu bekliyorum.
Başka bir sefer kendisinin bindiği takside yine pazarlık yapmış, inince de 3 lirayı yedirmeyiz demekten geri kalmamıştı. Başka neler yok ki, bir restorana ya da eğlence mekanına gittiğinde valeye para vermemek için aracını arka sokaklara park etti.
Bebek'teki bir restoranın ev sahibi konumunda olan Emrah, akşam yemeklerini burada para vermeden yeme şartını koymuş. BMW marka otomobiline en ucuz yakıt olan LPG taktırdığı bile iddia edildi. Pahalı bulduğu için hastalandığında röntgen çektirmemesi, evlilik sözleşmesi yapmadan Sibel Kirel'le evlenmemesi, daha az yakıt tükettiği için karısının arabasını kullanması hep bu yöndeki dedikodular. Ancak 2017'de yaptırdığı botoks rivayet değil, gerçek. O dönemde 46 yaşında olan Emrah daha genç görünmek için botoks yaptırmaya karar vermişti. Ancak katıldığı bir yılbaşı partisinde botokslu yüzünü görenler, Emrah botoksta da ucuza kaçmış demekten kendilerini alamadılar. Üstelik bu operasyon sonrasında gençleştiğinden çok Kuşum Aydın'a benzediği konuşulmaya başlandı. Emrah bu iddiaları genelde yalanladı. Servetinin abartıldığı kadar olmadığını söyledi. Bazı işlerinden kazandığı paraların fazla lanse edildiğini öne sürdü. Nihayet Kenan Işık'ın bir sohbet programında usta tiyatrocu ve sunucunun kendine yönelttiği "Emrah, sen tutumlusundur herhalde" sorusuna açık yüreklilikle yanıt verdi. Biz İstanbul'a geldiğimizde kiramızı ödeyemedik. İlkokula giderken hiçbir zaman çantam olmadı. Defterlerimi, kalemlerimi naylon torbaya koyar. Öyle okula giderdim. Silgi alamıyorduk. Arkadaşlarımın sıralarının üzerine kalan işe yarar parçaları toplar kullanırdım. Ben bunları unutamam ki, diyerek tutumluluğu kabul etti. Ne yapacaksınız? Elbette ki kazancınızın değerini bileceksiniz. İstediğiniz gibi yaşayacaksınız, diyen Emrah son sözünü de kendisine yönelik cimrilik hikayelerini yaratanlara söyledi. İnsanlar size her türlü dedikoduyu yapabilirler. Çünkü onların istediği gibi yaşamıyorsunuzdur. Mazbut, sakin bir yaşantınız vardır. Gülüyorum, geçiyorum artık sözleriyle ekonomik yaşama devam edeceğini açıklamış oldu.